Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri. Sezon öncesi transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Milan forması giyen Krunic için resmi teklifini yaptı. İşte detaylar. F B transfer haberleri. Diğer yandan Fenerbahçe orta sahasına takviye yapmak istiyor. Kurmaylar, Milan'ın yıldızına gözü dikti. Sarı lacivertli ekip Krunic için İtalyan ekibine resmi teklif sundu. Yönetim, Milano temsilcisini ikna etmeye çalışıyor. Teknik direktör Stefano Pioli, Rade Krunic'in gönderilmesine sıcak bakmıyor. Ancak Milan, Boşnak oyuncuyla yollarını ayırmak istiyor. Sebebi de mali anlamda sıkıntıda olan İtalyan ekibinin gelir yaratmak istemesi. İtalyan basınına yansıyan haberlere göre ise Milan oyuncudan on milyon euro bir bonservis beklentisi içinde. Fenerbahçe'nin teklifinin de yedi milyon euro civarında olduğu öğrenildi. Sarı lacivertliler, Milan ile pazarlık masasında orta yolu bularak, Krunic'i İstanbul'a getirmeyi planlıyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.